Merhaba, otomobil kanalıma hoş geldiniz. Trabzon'dan merhabalar. Bugünkü konu Honda chr v, gördüğünüz gibi. Bu araç 2024 model hibrit araç. Evet arkadaşlar, hype puanı vermeyi unutmayalım. Hadi döneyim aracıma. Aracıma döndüm. <clears throat> LED matrix farlar, LED matrix farlar, Honda logos, ön kamera, park sensörü, radar kontrol, otonom sürüş, iki hava yeri, ön camda iki tane kameraya yer verilmiş. İki aynada ışık, iki aynada kamera, iki ayna elektrikli hasalı ve dört kapı konda anahtarsız giriş çıkış ve ışık. Ön iki kapıyı açtığı zaman Honda CR-V'si yere yansıyor. 4 burada sırt köpek balığı antenimiz, tavan rayımız da 855 kilogram taşıyabilir ve köpek balığı antenimiz mevcut. Cam tavan mevcuttu. Sağ sol B sütunu tasarlanmış. 4 lastik kapak, 4 şartta kapak, 4 şanda bütün kapaklar, 4 şan 20 can, 4 lastik elektrik destekli, direksiyonda elektrik destekli. <clears throat> LED matrix farlarda far yıkama var. Far yıkama olması da harika bir özellik. <clears throat> Güzel özellik. Gelirseniz arkadaşlar sporleyimiz, LED matrix stoplarımız, Honda logomuz, geri görüş kameramız. Geri görüş kamerasında yıkama modu var. 2 tane sis lambası, 2 tane sahte sos çıkışı. Bağımsız süspansiyon üretiyor. Bagajımız elektrikli asal akıl vakum olarak açılıp kapanabilir tabii. Geldiğimiz bagajda neler var? Askı, askı, ışık, 12 voltluk giriş, askı, askı, ışık, sağ solda saklama alanları, lastik ve tamir kitleri. Yardım çantasında her şey var. 3 tane fener var. Üçgen reflektörü saklama, sabitleme alanı bulunuyor. Şu koltukları yatırınca koltuklar yatmadan önce 579 litre, koltuklar yatınca 1630 litre bagaj hacmi olur. Yani arabada yatabilirsiniz, işte uyuyabilirsiniz, piknik falan yaparsınız. Bagajın üstünde de iki tane led aydınlatmalara yer verilmiş. Şu tuş sayesinde bu bagajı kapattığımız ve bu arabayı hepten kilitlediğimiz buton. Herhangi tutma kolu yer almıyor çünkü elektrikli olduğu için. Şu tuşa basalım, görüyorsunuz amortisörleri. Haydi arkaya. <clears throat> İki kol dayamada iki tane bardaklık söz konusu. Bu, şurada tutamak, şurada bir askı, şurada bir askı, şurada tutamak, askı, askı yer alıyor. İki havalandırma ayarı, arkada 4 kademeli koltuk ısıtma var. Arkada koltuk ısıtma var. 2 tane Type-C giriş, 12 voltluk giriş ve saklama alanı yer alıyor. Şaft olmaması iyi. Baş mesafesi iyi, diz mesafesi iyi.
Bu koltuklarımız ileri geri sırt ayarı yapabiliyorsunuz. Bu arka koltuğun özelliği ısıtmalı ileri geri. Bu arka koltuklar ileri geri sırt ayarı yapabiliyorsun. Arka koltuğun özelliği yan destekli havalandırma, baldır ve ısıtmalı. Onu da belirtmek isterim. 5 camımız tek tuşla açıp kapanabilir. Bayağı açılıp bayağı kapanır. Şuradan da sunroof'u göstereyim. Haydi öne geçelim. <clears throat> Geçtiğim zaman burada elektronik sürüş destek sistemleri, ses kontrol sistemi, Honda logosu, silecek ayarı, far ayarı ikisini de oto yapar. Eksi ve artı vites kulakçıklarına sahip. Direksiyon yüksek alçaklık derinlik ayarı, direksiyonda sertlik, yumuşaklık ayarı var ve direksiyonda ısıtma da var. Burada 5 moda sahip dijital göstergemiz, dokunmatik ekranımız, el hareketten yapabiliyorsun. Otomatikli, dijitalli akıllı klimamız. Burada USB Type-C giriş, 12 voltluk giriş ve hızlı ve soğutmalı kablo şarj, ikisi de aynen, ikisi de hızlı, ikisi de soğutmalı, ikisi de aynı anda telefonları şarj edebilir. Elektrikli park frenimiz auto hold. Şöyle tuşlu bir vitesimiz var. RNDP konum olarak güzel şanzıman, 7 ileri D 8 ileri DSG şanzıman, güzel şanzıman. Bu da sürüş modu diye geçiyor. <clears throat> Burada iki bardaklık otomatik çünkü iki bardaklıkta ısıtma, soğutma ve kumandalı pili bir de şarj etme var. Güzel. Kol dayama, ileri geri yüksek alçaklık derinlik ayarı var. LED aydınlatma, lastik ve ısıtma soğutmaya yer verilmiş kol dayama. Burada da bir askı yer alıyor. Otomatik açsan torpido kapağı var. İçinde led aydınlatma, ısıtma, soğutma ve halı kapma, fileli kalemliğe yer verilmiş. Otomatik açılıyor. Güneşliklerimiz, makyaj aynası, ışık kart, makyaj aynası, ışık kart. Kendinden kararan çevresi dizaynımız var. Çok iyi kararıyor. Acil buton sistemi SOS. İç kamera var. Kapattığın zaman iyi gösteriyor. Açtığın zaman gösteriyor sadece. Cam tavanımız tek tuşla açılıp kapanabilir. Perdesi de tek tuşla açılıp kapanabilir. Elektrikli olarak. Dışarıda 540 derece kamera var. İçeride tek bir kamera var. İç kabin kamerası diye geçiyor. <clears throat> Güzel araba. Şuralar arkadaşlar çok güzel geldi bana. Ballı. Arkadaşlar torpidoda başta 5 kapıda 80 renkli ambiyans var. Müziğe göre dans ediyor. Ve 4 kapı eşiğinde Honda chr V yazısı ışıklı. Arkadaşlar güzel olmuş. Bütün camlarımız ısıtmalı, bir saniyede buz çözebilir ve bütün camlarımız güneş geçirmez. Yani arabada yanmazsınız. Ve arkadaşlar <clears throat> araç hibrit bir araç. Onu da belirtmek isterim.
Ön iki koltuk ileri geri sırtlık ayarını yapabiliyorsun ve yüksek alçaklık ayarını yapabiliyorsun. Ön iki koltuğun özelliği, ön iki koltukta da sertlik yumuşaklık ayara sahip olduğunu unutmayalım. Ön iki koltuk hafızalı, elektrikli, ısıtmalı, soğutmalı, bel destekli, yan destekli, havalandırmalı, baldırlı ve maşazlı. Ön iki koltuğun özelliği bu. Fren, gaz, ayak dinlendirme, çelik bada, çürümez çelik, fren, gaz, ayak dinlendirmede sertlik, yumuşaklık ayara sahip olduğunu unutmayalım. Arka koltuk ileri geri sırtlık, yan destek, havalandırma, baldır, ısıtma, soğuması yeter bence diye düşünüyorum. Güzel araç. Motoruna gelelim isterseniz motoruna. <clears throat> Arkadaşlar az bir durun. Fotoğraf alayım. Hemen motora geçelim. Hem içinde hem dışında paslanmaz kırılmaz krom var. Araç motoru böyle. Hibrit olduğu için hibrit motoru burada. Benzin motoru burada yer alıyor arkadaşlar. O da güzel olmuş. Araç 148 beygir güç ve 355 Newton tork üretiyor. Torku da güçlü, motor da güçlü. H'leri kapatılmış ama halı kaplama olması da harika. Silecek su huni tasarlanmış çünkü motora dökülmesin diye, o da güzel olmuş. Arkadaşlar güzel. <clears throat> Güzel bir araç. Araç hibrit araç. Depo kapağı yakıt arkadaşlar yakıtına bakalım. Yakıt depomuz 57 litre. Onu da belirtmek isterim. Bakıyorum. Boş ağırlığı 1850 kilogram, net ağırlığı 2,5 ton diyorlar. Bakalım arkadaşlar. Araçın yaktığı fabrikanın dediğine göre 6 lan 1 litre yakıyor. Az yakıyor bence yani böyle bir araç 10 litre yakmıyor sonuçta. Otomatik açılan neydi? Otomatik açılan depo kapağı var. Zaten anlattım depoyu. Onu da belirtmek isterim. Ve arkadaşlar solda ve sağdaki aynalarda led lambalara yer verilmiş. Bence güzel. Araç güzel. Bu el hareketlerini yapabiliyorsunuz demiştik. <clears throat> Araçta sesli komut var. Arabadan konuşabilirsiniz. O da güzel olmuş bence. Ve bu araçta güvenlik donanımı var. Yani araçta tam 86 tane güvenlik özelliği var. Yani bu ne demek? Araçtan kaza etmen imkansız hale geliyor demek. Onu da belirtmek isterim. Koltuk hafıza tuş takımı. Hem sürücü hem yolcularda koltuk hafıza yer verilmiş. Güvenlik özelliği 85 tane, onu da belirtmek isterim.
Arkadaşlar, bu aracın Honda CR-V'nin fiyatı boş pak 2 milyon 100 2 milyon 150 TL fiyatı var. Dolu paketin ise 1850 TL fiyatı var. Yani boş paket. 1 milyon 850 TL boş paketi fiyatı. Dolu paketi 2 milyon 100 TL fiyatı sunuyor. Görüşmek üzere bir dahaki videoda, takipte kalmayı, görüntülemeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olmayı, Honda'lan kalmayı unutma. Hadi bay bay.